Kripto 404 ailesinden herkese merhaba dostlarım. Bugün farklı bir konseptle birlikteyiz. Hep birlikteyiz. Hemen game bölümümü gördüğünüz Telegram'da. Şu anlarda bunları deniyorum. Hemen en altta Xblots'ı soracak olursanız eğer onu şu anda son olarak kullanmıyorum. En aktif olarak kullandığım Momo, Blum ve Pixel. Diğerlerini de ufak ufak oynuyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama en çok önem verdiğim dediğim gibi yine Blum ve Pixel artı Momo. Bugün size Pixel'i bir kısaca tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Hep birlikte girelim. Bakalım. Şu anda normalde ortalama yanlış bilmiyorsam şimdi tekrar görürüz. 8 saatte bir talep edebiliyoruz. 4 saatte olabilir. Tam emin değilim. Ama yine dediğim gibi bir talep edelim. Hemen burada talep butonuna basıyoruz. Evet, dediğim gibi 8 saatte bir. Şu anda ortalama benim bir 1 milyona yakın şeyim var. Fee coin'im var. Bununla karakterimi yükseltmek istiyorum. Hemen karakterimi yükseltmek için de ne yapmam gerektiğini size göstereyim. Burada şu anda benim örümceğim 29 level. Ben bayağı buna bir seviye verdim. Bakalım hep birlikte ne kadar istiyor. 4 milyon 4.2 milyon şey istiyor. Puan istiyor. Fee istiyor diyelim. Şu anda bunu yükseltmem için biriktirmem gerekiyor ama sizin için video çektiğim için diğer karakterlerimden bir tanesini yükselteceğim. Hem de siz de birlikte görürsünüz. Diğerleri de seviyeleri bunlar. Aslında bunlar daha önce, yani bir güncellemeden önce çok ucuzdu. Aşırı derecede ucuzdu. Ama şimdi o ucuz değil. Büyük ihtimal karakterleri yükseltme becerisini şey yaptılar. Yani biraz daha zorlaştırıyorlar seviyeleri. Gün geçti güncelleme geliyor. Zaten güncelleme gelmesi beni biraz da cezbetti bu alanda. Çünkü her güncellemede gerçekten çok iyileştiriyorlar. Tıklama olayında da hatta bundan önce tıklama sistemi vardı. O tıklama sisteminde de çok fazla bot kullanımı olduğu için tıklamayı da iptal ettiler. Hemen bakın burada arkadaşlar bunu hep birlikte yükseltelim. Bize 5 tane rastgele beceri verecek arkadaşlar. 5 tane rastgele beceri verecek. Neleri verecek bakalım. Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 tane güce verdi. Geri yüklemeye 1 tane verdi. Maksimum enerji de 1 tane verdi. Burada botumuzu hemen seviyesini yükselttik. Diğer bölümlere hep birlikte bakalım isterseniz arkadaşlar. Burada haftalık sıralama oluyor. Haftalık sıralamada referansla getirdiğiniz arkadaşlar eğer getirirseniz size belli bir miktarda ödül veriyor. Ben 300 tane ortalama ref getirmiştim. Ortalama bana ne kadar vermişti? 1-1,5 milyon yakın bir fee vermişti. Burada da görevler var arkadaşlar. Aa, hatta bak yeni bir tane görev gelmiş. Telegram kanalımıza katılın. Discord'umuza katılın. Dashboard yani kendi panellerine katılın diyor. Twitter'a katılın. Bunu da hep birlikte yapalım mı? Yapmaya gerek yok zaten, çok basit. Bu ligler sistemi daha başlamadı. Referans görev sistemi de başlamadı. Burada davet sistemi var. Davet sisteminden bakabilirsiniz. Sistem aslında çok basit bir sistem. Bunun da ekstra bir de web versiyonu var. Web versiyonunda da Nasıl diyeyim arkadaşlar, günlük görevler var. O günlük görevleri yapmanız gerekiyor. Eğer o günlük görevleri yaparsanız oradaki karakterlerinizi yine yükseltiyorsunuz. Yani airdrop için ben bunu düzenli olarak kullanıyorum. Kendime de o edindim. Hatta bak bu şekilde tıklama da yapabiliyorsunuz ama çok da gerek yok. Zaten talep edebiliyorsunuz. Her bir dakikadan sonra, belli bir süreden sonra talep etme hakkınız zaten var. Ekstra da bir de burada savaş sistemi var. Size savaş sistemini göstereyim. Büyük ihtimalle kaybedeceğim. Çünkü karşı taraflarda çok fazla tıklama programı kullanan arkadaşlar var. Ama size göstermek için bir şey yapalım. 29 level karakterimle. Burada hemen karşıma bir kişi geldi. Başlayacağız şimdi. Hemen şurada büyük ihtimal ben kaybedeceğim ama dediğim gibi bir deneyelim yine size göstermek amacıyla. Evet arkadaşlar, dediğim gibi karşı taraf bot kullandığı için, yani tıklama programı kullandığı için bu şekilde oluyor. Ama dediğim gibi kaybettiğim zaman da bu kadar şey yapıyor. Evet arkadaşlar, son durum bu şekilde. Çok basit zaten bir sistem. Yani eğer aklınızda bir soru varsa sorarsanız size elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Ekstra bir durum yok. Telegram kanalımızı takip edin. Eğer dediğim gibi bizi de takip ederseniz herhangi bir güncelleme olduğu zaman ben size gerekli açıklamaları da yaparım. Herhangi bir güncelleme geldikten sonra. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin. Herkese bol kazançlar dilerim. Herkesin inşallah umduğu gibi olur her şey. İyi günler arkadaşlar.